O kahya var ya o kahya. Benim o koridorda düşen kolyemi bulup getirmeseydi şimdi hepimizin kelleleri Fransız şehirlerinin girişinde asılıydı. Biliyorsunuz değil mi? Hırsız ne diyorsun?
Ben bir çözüm üretmeye çalışıyordum majesteleri.
Ama cesaretine hayran kaldım biliyor musun? Yani koskoca Fransa krallığında, Fransa kralının odasında içeride Fransız kraliçesi varken kolye çaldı bu. Analar böyle iyi doğurdu mu ha dostlar?
Sizin kaybettiğiniz hediyeyi bulmaya çalışıyordum majesteleri.
Aman be her şeyde bir bahane. Ama dedim ki kahraman generallerim var benim iki tane çarşaflı nevresimle deli geldi. Onu gökler canım alsın dedim de almadı.
Ama majesteleri...
Sus! Sakın. Sana gelince güzeller güzeli Haşerya. Hadi biz ölüp gideceğimizi biliyoruz. O zavallı İngilizlerin senin verdiğin akıllar yüzünden gebereceğinden haberi yok daha.
Abi zaten yüzyıldır savaşıyorlar. Ben bir şey yapmadım. Konuşmak istemiyorum.
Hmm, konuşacak bir şey var sanki. Adamlar gelin Macarlar karşısında size yardım edelim dedi. Yok biz istemiyoruz. Bokumuzda boğulacağız. Ellemeyin biz dedik. Öf! Aklımı delireceğim sinirden. Burası Fransızdır nedir? O geri zekalı zaten. Falcı olsa şu belalardan bir tanesi çıtlat da kaçayım kurtarayım kendimi. Yok. Tutturmuş bence giden kral geri gelecek. Giden kral geri.